Evet hocam. Karşılaşma 5-2 sona erdi. Tartışmalı bir karşılaşmada. Çeşitli olaylar çıktı. Neler söylemek istersiniz?
Ömer abi, öncelikle ayağına sağlık. Buraya kadar geldin. Amatör futbolu her zaman takip ediyorsun. Bizleri yalnız bırakmıyorsun. Sana teşekkür ederim. Evet, çok rahat geçecek olan bir maçta ne yazık ki istenmeyen olaylar yaşandı. Tabii ki de rakibin düşme potasında olması, bizim bir puan bize yetiyor ve biz de playoff'a çıkacaktık. Onun vermiş olduğu bir sinirle rakip istenmeyen olaylar oldu. Futbolda da olan şeyler. Olmasa iyiydi ama sağlık olsun diyelim. Bugünü böyle 5-2'lik bir galibiyetle atlattık abiciğim.
İstediğiniz oyunu sergilediniz mi hocam? Yani maç öncesi hedefinize ulaştınız mı?
Şimdi zaten maça çıkarken ben oyuncu grubuma özellikle sakatlanmamaları, ikili mücadelelerden mümkün olduğunca kaçmaları gerektiğini, atılmamaları gerektiğini. Çünkü amacımızın playoff olduğunu kendilerine söylemiştim ama bazen işte nabız saha içerisindeki oyuncu grubu bunu tutamıyor. İstenmeyen şeyler oldu ama çok şükür kazası belası atlattık Ömer abicim.
Değil mi? O oyuncular orada lazım size.
Tabii ki de yani buradaki maç bizim için yani bir puan yettiği için benim için playoff önemliydi.
Playoff'ta lazım.
İyi oyuncularımızı kaybettik. Sağlık olsun. Onların yerine oynayacak arkadaşlarımız da var. Onlar da çıkar, elinden geleni yapar Allah'ın izniyle.
Peki başarılar hocam. Teşekkürler.
Teşekkür ederim Ömer abicim. Çok sağ ol.